Evet. Peki Şeyma Subaşı ve Meedo'yla devam edelim. Yine paylaşım üstüne paylaşım yapıyorlar ve oldukça marjinal e, paylaşımları var sosyal medyada yine.
Evet. Ya. Niye acaba?
E, son zamanlarda da yine bir festivale gittiler, bir müzik festivaline.
Ay o festivali de anlamıyorum ben.
Bir izleyelim görüntüleri, yorumlarımız olacak efendim, buyursunlar.
Hadi izleyelim. Vallahi.
Böylesi görülmedi. Şeyma Subaşı ve bir dargın bir barışık sevgilisi Meedo'dan olay yaratacak pozlar. Sosyal medya paylaşımları, çarpık yaşamı. Şeyma Subaşı yine yanıltmadı. Sosyetenin akın ettiği çöl partisinde verdiği cesur pozlarıyla şaşırtmadı. Şeyma ve Meedo'nun kucak kucağa pozları olay oldu. Şeyma ve Meedo barıştı mı? Bu nasıl ilişki? Şeyma Subaşı ve Mısırlı milyarder sevgilisi Meedo ile iki bin on dokuz yılında yeni bir aşka yelken açmışlardı. Ama bu aşk nasıl bir aşktı? Pahalı hediyeler, tatiller, maddiyat üzerine kurulmuş bu sahte masalın üstüne kara gölgeler düşmüş. Meedo'nun dolandırıcı olduğu belgeleri ortaya çıkmış, Mısırlı iş adamının pahalı hediyelerinin sahte çıktığı iddia edilmiş. Ibiza'da tatil yapan çift ayrılmıştı. İddialara bir açıklama yapan Subaşı, bugün çıkan haberler tamamen asılsızdır. Ayrılık doğru ama sebepleri bize kalsın ifadelerini kullanması iddiaları doğrular nitelikteydi. Ayrılık sonrası devam eden çekişmede Meedo'nun dolandırıcı olmadığı, Şeyma'nın para için onunla sevgili olduğu yazıyordu. En büyük iddia ise Şeyma'nın hamile olduğu ve bebeğini düşürdüğü söylentileriydi. Öyle ki bu söylentiler gündemi bayağı meşgul etti. Esas büyük bomba ise Meedo'nun ayrılığın hemen ardından Hollandalı bir güzelle yeni bir ilişkiye başlamasıydı. Bu olayın ardından Subaşı Türkiye'ye kesin dönüş yapmıştı. Sosyetik playboy Hakan Sabancı ile de bu süreçte yakınlaşan Subaşı, Selim Şenkaya ile de görüntülendi. Süreç devam ederken Meedo, Serenay Sarıkaya'yı yakın markaja aldı. Resimlerini beğendi. Ama çift ayrılığa uzun süre dayanamadı ve Subaşı on üç milyonluk takipçili hesabından kızı Melisa, milyarder sevgilisi ve arkadaşlarıyla Bodrum'da tatilde beraber çekildiği fotoğrafla barıştıklarını duyurmuştu. İlişkileri dolu dizgin devam eden çiftten çöl partisinde aşk pozu. Şeyma Subaşı son olarak Meedo ile birlikte Çöl Festivali'ne katıldı. Paylaşımlarıyla her geçen gün doz arttıran Subaşı son paylaşımıyla yok artık dedirtti. Festivale katılacağı için saçlarını rengarenk bir şekilde ördüren Subaşı daha önceki paylaşımında Meedo'nla birlikte gidiyoruz. Dürüst olmak gerekirse onun için daha heyecanlıyım. Hepsi gibi bu da bizim için de çok güzel bir deneyim olacak açıklamasını yaparken Meedo'nun hala Serenay takıntısından kurtulmadığı görülüyor.
Şeyma bu takıntıdan haberdar mı? Umut Evirgen'in Meedo beğenisine tepki ne olacak? Onlar mutlu sona erecekler mi bilinmez ama Mido'nun Serenay takıntısı devam edecek gibi.
Vay canına. Hem Şeyma'yla hem de bir yandan Serenay'a da göz kırpıyor. Hani olursa diye. <laughs> Bir de Meedo çıktı başımıza ya.
Vallahi <laughs> vallahi şimdi bakın arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın ama şu görüntülere baktığım zaman inanın benim midem bulanıyor. Yani bu kadar pis, bu kadar bir festival oluyor. Bu kadar pisliğin içerisindesin, bu kadar para ödüyorsun. Çok da e, pahalı bir festival bu.
Evet.
Yani oraya herkes de katılamıyor.
Konaklıyorlar orada zaten.
altmış beş bin lira bizim paramıza bir
Yok, çok pahalı.
Yani ve pislik içindesin.
kişinin ayakta izlemesi için o festival. altmış beş bin lira bir kişi.
O festivalde e, çok yüksek kafalar var. E, ve yasaklı madde genelde e, neredeyse yüzde yüzü kullanıyor. Çok açık ve net söylüyorum. Dinle, dinlenilen müzikler ve gruplar daha o e, elektronik soundlarda olan e, kişiler sahne alıyor. E, bir de orada kum fırtınaları yaşanıyor. Farkındaysan kıyafetlerini çölde yapılan bir
Çünkü çölde. Nevada,
Allah Allah,
festival yani.
Nevada çölünde.
ne var orada ya? Ben değil
Yani
Nevada çölünde.
altmış beş bin lira, altı bin lira vermem vallahi oraya gitmem.
Arabanı, arabanı götürürsen,
Bana hiç hitap etmeyen bir şey.
tuvaleti bile ortalarda yapıyorlar, öyle söyleyeyim sana, öyle bir yer.
araba, arabanı götürürsen araba park parası üç günlük festival bin dolar.
Ne?
bin dolar, yirmi bin lira yaklaşık araba park parası.
Bu ne ya?
Tabii tabii.
Bir de pislik içindesin orada. Banyo yapamıyorsun. Elini yüzünü yıkayamıyorsun. Doğru düzgün yemek yemiyorsun. Uyuyamıyorsun. Yatacak yerin bile kumun pisliğin içerisinde yatıyorsun. O kadar parayı veriyorsun.
Tabii tabii.
E niye? Ama tabii ki Şeyma böyle şeyleri seviyor.
Sosyal medyaya resim atmak için hayatım çok önemli çünkü
Bir dakika.
Ama
Şimdi Şeyma
o. Çok
ama ama
için
önemli.
ama kaç senedir yapılıyor?
altmış beş yani hele yani dünyadaki bütün selebritiler gidiyor herhalde oraya, değil mi?
otuz senedir, otuz altı senedir yapılıyor. E, selebritiler gidiyor işte öyle bir
Ya herkes gidebiliyor ya. Sadece selebritler değil.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Çok garip
parası olan gidiyor.
Ya.
garip garip giyinmiyorlar mı oradakiler? Çok garip giyimler var.
Oranın konsepti o.
Bu bir bu bir
Konsepti o.
Kostüm giyiyorlar orada
evet.
Evet.
zaten yani aslında.
Evet. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Benim bak benim benim evladım böyle bir yere gitse ben onu var ya kırk gün çitilemeden eve almam.
Kıyafet değil yani. Buna kıyafet diyemeyiz.
<laughs> Vallahi almam.
Bizim
Yani mikrop, ben düşünsene bir sürü virüs.
Sen gönderir misin böyle bir yere?
Ya ben göndermem de ben bir yere kadar anacığım, yani şimdi belli bir saatten sonra artık bir yaşını almış insanlara müdahale edemiyorsun.
Evet. Evet.
Ama şart koyarım, yani git hamamda kırklan öyle bana gel derim. Çünkü ben zaten titizlik hastasıyım.
Evet.
Orada mikrop da oydu buydu. Yalnız bir şey söyleyeceğim size.
Şeyma sürekli yaşı yirmiymiş gibi davranıyor. Peki buna ne diyorsunuz? Gerçekten.
Ya işte Şeyma böyle şeyleri seviyor, seviyor.
Yani o, o saçlar, o kıyafet falan, o sen o sorun da değil.
O orada kalmış.
Kalmış orada.
Orada kalmış o.
ve ne diyor biliyor musunuz?
Kalmış o.
Sanki çok övünülecek bir şeymiş gibi. Bu sene beşinci katılışım, bu sene beşinci senem.
Aa!
Aman ne, ne önemli bir şey.
Beşinci Burning, Burning, Burning Man'e bu yanan adam, yanan adam.
Yalnız
Be, beşinci sene, beşinci katılışı.
aman aman yani katıl.
Aman ne kadar. Ve bu sene çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Çünkü Mido'yla katılıyoruz.
Yalnız onu Türkiye Türkiye'yi alırken lütfen e, bir dezenfektandan geçirip öyle alsınlar <laughs> Türkiye'yi.
Mido'yla. Şeyma'yı.
Şeyma'yı alsınlar.
Türkiye'ye gelmez zaten. O da Miami'ye geçer. Oradan çok sevdiği Miami'ye geçer.
E tamam gitsin Miami'ye canım. Ya, yalnız bu arada Meedo, Meedo muydu?
Meedo.
Meedo, Meedo.
Meedo da Şeyma üzerinden iyi reklam yapıyor. İyi, güzel yani.
İşte onda o hoşuna gidiyor.
Hoşuna gidiyor.
Bak Mido'nun Meedo, Meedo geçen sene Şeyma Subaşı'yla ayrıldığı zaman Mido'nun röportajından söyledikleri, şimdi bir şey söyledin ya.
O, o zaten onun ünün, önünü seviyor. Ben net söylüyorum size.
E, Şeyma her şeyi yayınlıyor sosyal medyada. Ben bundan hoşlanmadım. Ben hayatımı her zaman özel yaşamış biriyim. Bunu söyleyeli bir sene oluyor. Tanınmak, bilinmek benim tarzım değil. Bunların ortasında olduğum için üzgünüm.
Bunu kim diyor?
Meedo, Meedo. Bunu söyleyen Meedo.
Şaka mı?
Bir sene evvel bunu söylediğim.
Allah'tan tarzı değil yani.
Aramızda saygı bitti.
Ah ah ah.
İlişkimiz o nedenle sona erdi. Aramızda nasıl sağladınız bu saygıyı tekrar Şeyma?
Ah ah. Ben onların aşık olduklarını bile düşünmüyorum birbirlerine.
Nasıl nasıl sağladınız? Ya arada saygı bitti diye açıklama yapıyor adam. Şeyma'nın sevgilisi. Geçen sene Sabah gazetesine verdiği röportajda ve sonra barışıyorlar. Uzun zamandır da birlikteler.
Ya bir saat alıyor, bir şey alıyor, barışıyorlar işte.
Saygı parayla sağlanır mı ya? Hediyeyle. Kadınlar böyle midir? Bak şimdi ben genelliyorum. Siz hep erkekleri genelliyorsunuz ya. Kadınlara bir şey aldı. Sana sormuyorum çünkü hemen hop atlıyorsun. <laughs> Kadınlara bir şey aldığın zaman kadın barışır mı? Maddi olarak bir hediye verdiğin zaman kadın bütün her şeyi unutur mu sence?
Kadından kadına fark var.
Çoğu kadın böyle mi?
Eğer materyalist bir kadınsa barışır. Ama gururu ön planda olan bir kadınsa asla geri dönmez.
Kadından kadına da fark var.
Ne diyorsun sen? Şeyma gurursuz mu?
İlişkiden ilişkiye de fark var.
Materyalist bir kadın olduğu gerçeğini değiştirmez bu Şeyma'nın.
Paracı bir kadın olduğu gerçeği, paracı bir kadın olduğu gerçeği.
Aa lütfen ama yani. E değil mi?
Evet yani Şeyma'nın
Ben konuşabilir miyim?
Maddi, maddi odaklı seçimler yapmıyor mu?
sıra sizde, buyurun lütfen.
Ben konuşabilir miyim?
Lütfen tabii aşk olsun.
Mahmut Hoca.
Estağfurullah.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey e, Bilal Beyciğim.
Estağfurullah.
E, şimdi bazı ilişkiler gerçekten maddiyatın üzerine kurulmuş ilişkiler var. Mesela öyle kadınlar bilirim ki ay kocam beni aldatsa da elime fırsat geçse de beğendiğim bir Rolex var onu aldırsam.
Aa, aa, yapma ya.
Tabii böyle kadınlar da var Bilal Beyciğim.
Var var, çanta aldıran bilmem ne, arabasını yenileten.
Tabii canım, adamın hata yapmasını dört gözle bekliyor.
Bak siz bir daha erkeklere bir şey söylerseniz. Vallahi billahi kulaklarınızda
<laughs> Ama ben
Ama bunlar
böyle
biz doğruyu
gerçek.
tavana kal.
söylüyoruz Bilal Beyciğim.
Allah neler ya, ben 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 bu yaştayım böyle bir şey duymadım ya.
Bak yiğidi öldürüyoruz, hakkını veriyoruz.
Bir daha söylesene.
Evet.
Şu son söylediğin sana saat, saatli mevzuyu bir daha söylesene.
Son söylediğim. Şimdi bazı kadınlar var.
Evet.
Kocaları hata yapsın diye bakıyorlar.
Evet.
Hata yapsa da beğendi, beğen, aldatsa da beğendiğim bir saat var.
Mesela aldatsın. Evet.
Gideyim onu aldırayım affetmek için hemen alır zaten.
Vay be.
Tabii canım, böyle şeyler var ya.
<laughs> Vay be, ilişkilere bak ya.
Şimdi bir A V M var
Ya neler var.
Evet.
e, şeyde biliyorsunuz e, Levent'te ha,
Meşhur A V M.
Evet.
meşhur. Orada bir e, şey, önünde de lüks mağaza var ya, o lüks
Saatçi. Evet.
Bir, evet, evet.
o lüks mağazanın önündeki kafede oturuyorum.
Evet.
Arka, arkadaşımlayım. Şimdi algıda seçicilik, sağdaki soldaki öndeki masaları da hafif de dinlerim ben böyle çaktırmadan
Hı hı.
E, tabii.
falan. İki bayan oturuyorlar.
Diyor ki ona, aldatsın hayatım diyor. Zaten arabamı yenilemek istiyordum diyor.
Hah bak.
E istediğim diyor o, o H ile başlayan çanta var ya, o,
Vay.
He
Evet, evet,
o,
he.
evet, evet.
onun yeni modelini aldırırım diyor.
Vay anasını ya.
Bugün onunla yarın ona ben keyfime bakarım hayatım diyor.
Aynen işte bakın
Vay ya.
Umurumda
Vay ya.
gördünüz mü?
Bundan sonra erkeklere
mı olur diyor.
Bu hayır o söyleyeceğiz.
hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Söyle, hayır söylemeyin.
Ye,
Bu böyle
Vay be dedim.
aa, niye hak edene söyleyeceğiz.
böyle şey, böyle kadınlar varsa yani erkekler.
E var var. E var ama bu da bir gerçek Bilal Beyciğim.
Aman Allah'ım ya. Of.
Bu da hayatın bir gerçeği yani.
Evet var varlar yani.
Şok ya.
Böylesi de var. Tasvip ediyor muyuz?
Bunlar niye evleniyorlar ya?
Etmiyoruz. Çünkü e, zaten bunlar şirket evliliği.
Bunlar niye evleniyor? Birbirlerine söz veriyorlar nikah masasında.
Heh, bravo
Of.
Şirket evliliği bunlar.
aynen.
Bunlar duygusal işte aşk evliliği. Bizim bir bizler gerçekten bazen salak kadınlarız. Ve diyorsunuz ya sen safsın.
Estağfurullah canım. Sen safsın safsın.
Ben mesela aşk evliliği yaptım.
Salak olamazsa estağfurullah.
Niye aşk evliliği yaparsın be kadın? Değil mi? Mantık evliliği yap, hep mutlu ol. <laughs> Aşk evliliği.
Yok canım.
Ama yok. Şimdi e, işin gerçeği mavrasını bırakalım. E, ben konumuza geri dönersek.
Evet.
E, Şeyma'nın e, Mido'yla herhangi bir böyle çok büyük bir aşk olayı olduğuna zaten inanmıyorum. Bunlar bir şirket anlaşması gibi. Hani böyle şirket ortaklıkları olur ya. Onun gibi bir şey. Bazı ilişkilerde de e, hani ne ayrılabilirsin ne kavuşabilirsin. Bunların bir şeyi var ama ben çözemedim. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Meedo bugün yarın eğer Serenay Sarıkaya ona yeşil ışık yaksa bir dakikada bırakıp gidecek Serenay'ı. Ay Serenay'ı diyorum.
Şeyma'yı.
Ee, Şeyma'yı.
Ay, yakmaz yakmaz. Şeyma bu Şeyma
Bırakacak, bırakır.
Vallahi Şeyma da daha
Bak görün.
yakmaz. Serenay
iyisini bulsa gider. Onların öyle pamuk ipliğine bağlı bir ilişkisi var.
Serenay Serenay Sarıkaya Şeyma konusu çok çok
Şeyma bulamaz.
Evet.
çok önemli bir konu. Şeyma Serenay Sarıkaya Şeyma Subaşı'nın sevgilisini elinden alır mı alamaz mı?
Evet.
Bu programda konuşamazsak yarın konuşalım. Bu çok enteresan bir gelişme.
Evet.
Bunu yarın bence
Çok
Olabilir vallahi.
konuşalım.
Evet.
çok çok çok
Bu, bunu
Evet.
enteresan.
evet üzerinde konuşalım.
Ata Demirer'le devam etmek istiyorum.
Evet.